Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu rengarenk çiçek bilekliğimi yapmak istiyorum. Bu şekilde. Çok şık, çok güzel duruyor kolda arkadaşlar. Bunun için malzemelerimiz 0,11 numara kum boncuk, naybond takı ipim. Buradaki renklerdeki kum boncuklardan kullandım ben. Buraya da rengarenk döktüm. Şimdi arkadaşlar 2 metreye kadar ip alıyorum ben. İğneme taktım. Boncuk iğnem. Papağan klipsim. Ek zincirim. 2 tane de halka. Bu şekilde. Şimdi 7 tane boncuk alıyoruz. Siyah boncuk. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra uca doğru getiriyoruz. O tarafta uzun ip bırakıyoruz. Şu şekilde. Sonra arkadaşlar bu şekilde. Buradan iki tane boncuk değil, üçüncü boncuktan bu şekilde giriyoruz. Bu şekilde. Başta biraz zorlanabiliriz. Sonra yaptıkça düzeliyor arkadaşlar. Bir tane daha siyah alıyoruz şimdi. Burada bir tane, ben size yakınlaştırayım bunu. Burada böyle bu şekilde çıkmıştık. Burada bir tane boncuğu bırakıp, burası biraz zorlayacak bizi. Bir tane boncuğu bırakıp ikinci boncuktan çıkıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir tane daha siyah boncuk alıyoruz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bir tane boncuğu bırakıp son boncuktan çıkıyoruz.
Şimdi başta biraz düzensiz olacaktır tabii ki. Ama yapınca düzelecek. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şu şekilde elimi düzeltiyorum. Burada bir tane düğüm atıyoruz. Yani düğüm attık. Bu şekilde. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir tane siyah boncuk alıyorum. Bakın çıktığım boncuk değil. Bu yüksekteki boncuktan giriyoruz. Bir tane yine siyah boncuk alıyorum. Şuradaki yüksek boncuktan çıkıyorum. Boncuğum galiba küçük geldi. Çıktık. Sonra yine bir tane boncuk alıyoruz. Siyah boncuk. Şuradakinden çıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi hangi renkle başlayalım? Turuncuyla başlayalım. Bir tane turuncu aldım arkadaşlar. Şuradaki bakın yüksekte gözüküyor. İpim buradan çıktı. Şu yüksekteki boncuktan bu şekilde bir tane turuncu aldım, geçtim. Sonra bir tane siyah alıyorum. Şu yüksekteki boncuktan çıkıyorum. Yine bir tane siyah alıyorum. Şu yüksekteki boncuktan bu şekilde çıkıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi modeli ters döndürdüm. Bu şekilde oldu. Burada bir tane yine siyah alıyorum. Buradan yüksekte olan boncuktan girdim. Bir tane yine siyah alıyorum. Şu yüksekteki boncuktan çıkıyorum. Burada bir tane turuncu alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde karşıdaki turuncudan çıkıyorum.
Ters döndürüyorum. Şimdi burada bir tane sarı alıyorum. İkinci turuncudan geçtim. Yine bir tane siyah. Bu yüksek siyahtan, şuradaki siyahtan geçtim. Bir tane siyah aldım. Karşıdaki yüksek siyahtan çıktım. Yine ters döndürdüm. Bu şekilde. Bir tane siyah aldım. Şu yüksekteki siyahtan çıktım. Bir tane yine siyah aldım. Şuradaki siyahtan çıktım. Şuraya geldik şimdi. Bir tane turuncu alıyorum. Sarıdan geçiyorum. Döndürdüm arkadaşlar şu şekilde. Bir tane turuncu alıyorum. Buradaki turuncudan geçiyorum. Bu şekilde turuncudan geçtim. Sonra arkadaşlar şu yan taraftaki turuncudan, onun üstündeki turuncudan, şu iki tane turuncudan çıktım arkadaşlar. 3 tane turuncu aldım burada. Şuradaki iki tane turuncudan çıktım gördüğünüz gibi. Bu şekilde oldu. Bir tane siyah aldım. Şuradaki siyahtan girdim. Bir tane siyah aldım yine. Şuradaki siyahtan girdim. Şimdi diğer gülümüzü, diğer papatyamızı mavi yapıyoruz. Mavi. Şuradaki siyahtan geçtim mavi boncuk alıp. İpim uzun olduğu için biraz oyalıyor. Bir tane siyah aldım. Şuradan gördüğünüz gibi.
Bir tane yine siyah aldım. Şuradaki turuncudan girdim. Ters çevirdim. Bir tane siyah aldım. Yine bir tane siyah aldım buradan. Girdim. Mavi aldım, mavi boncuk. Şuradaki mavi boncuktan girdim. Bu şekilde oldu. Çevirdim. Bir tane sarı boncuk alıyorum. Gülün ortası. Buradaki mavi boncuktan geçiyoruz. Siyah boncuk alıyorum. Buradaki siyahtan geçtim. Ve yine siyah boncuk aldım. Buradaki siyahtan geçtim. Çevirdim. Siyah aldım. Yine buradaki siyahtan geçtim. Siyah boncuk aldım. Şuradaki siyahtan geçtim. Mavi boncuk aldım. Yine şuradaki sarıdan geçtim. Çevirdim gülümü. Bir tane mavi boncuk aldım. Şuradaki maviden geçtim. Ve buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki iki tane maviden, bakın şöyle tekrardan ters. İki tane maviden iğnemi girdirdim. Oradan çıktım arkadaşlar. Bu şekilde. Burada 3 tane mavi alıyorum. 3 tane mavi aldım. Şuradaki 2 tane maviden geçiyorum. Bu şekilde oldu. Bir tane siyah aldım. Şu yüksek siyahtan çıktım.
Bir tane siyah aldım. Karşıdaki siyahtan çıktım. Ters çevirdim tekrar. Bu şekilde arkadaşlar. Başta biraz şey oluyor. Sonra yaptıkça düzeliyor zaten. Burada şimdi yine gülümüzü kuracağız. Papatyamızı yani. Pembe alıyorum. Şuradaki siyahtan giriyorum. Siyah alıyorum. Şuradaki siyahtan giriyorum. Siyah alıyorum. Şuradaki maviden giriyorum. Ters çevirdim şimdi. Tekrar siyah aldım. Şuradaki siyahtan geçtim. Siyah aldım tekrar. Şuradaki siyahtan geçtim. Bu şekilde. Pembe aldım. Şuradaki pembeden geçtim. Ters çevirdim şimdi. Sarı alıyorum. Buradaki pembeden girdim. Bu şekilde oldu. Siyah aldım. Buradaki siyahtan çıktım. Siyah aldım. Buradaki siyahtan çıktım. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben birkaç tane daha göstereceğim iyice anlamanız için. Siyah aldım. Buradaki siyahtan çıktım. Siyah aldım. Buradaki siyahtan çıktım. Burada bir tane pembe aldım. Şuradaki sarıdan geçtim. Burada bir tane pembe aldım. Buradaki pembeden çıktım. Bu şekilde oldu. Yine ters, şöyle tersinden ipimizin çıktığı boncuk bu. Biz yanındaki boncuk yani pembeden ve onun üstündeki pembeden bu şekilde çıktık arkadaşlar. 3 tane pembe aldım. Şuradaki iki pembeden girdim. Bu şekilde. Bir tane siyah aldım. Şuradaki siyahtan Bir tane siyah aldım. Buradaki şekilden, siyahtan bir tane siyah aldım, ters çevirdim. Buradaki siyahtan. Pardon, buradan siyah almayacağız arkadaşlar burada. Tekrar boncuğumu çıkartayım ben. Burada siyah almıyoruz. Çıkarttım tekrar o siyahı. Burada gül kurmamız gerekiyor. Yani papatya kurmamız gerekiyor. Bir tane yeşil aldım burada. Böyle. Siyahtan çıktım. Bir tane siyah aldım. Karşıdaki siyaha geçtim. Bir tane daha siyah aldım. Şuradaki pembeden geçtim. Ters çevirdim tekrar. Bir siyah aldım. Şuradaki siyahtan geçtim. Bir siyah aldım. Bakın şuradaki siyahtan geçtim. Bir tane yeşil aldım. Buradaki yeşilden geçtim. Yaptıkça bilekliğimiz düzgünleşecektir. Başta biraz eğri gibi oluyor ama sonra yaptıkça düzeliyor arkadaşlar. Sonra bir tane sarı aldım. Şu yeşilden geçtim. Siyah aldım. Siyahtan geçtim. Bir tane siyah aldık. Şuradaki siyahtan çıktık. Bir tane siyah aldım arkadaşlar. Buradaki siyahtan çıktım. Bir tane siyah aldım. Buradaki siyahtan çıktım. Şimdi burada bir tane yeşil alıyorum. Sarıdan çıkıyorum. Çevirdim bilekliğimi. Bir tane yeşil aldım. Buradan bu şekilde girdim. Bu şekilde şuradaki iki yeşilden yukarı doğru çıktım. Diğer güllerdeki olduğu gibi. Bu şekilde. 3 tane yeşil aldım.
Şuradaki iki yeşilden girdim. Bir tane siyah aldım. Şuradaki siyahtan çıktım. Bir tane siyah aldım. Buradaki siyahtan çıktım. Dönüşte tekrardan gülümüzü kuruyoruz. Sarı aldım. Bu şekilde. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi ben size kapama yerini göstereceğim. Modeli, bilekliğimi tamamını yaptıktan sonra yani hızlandırıp. Şimdi size kapama yerini göstereceğim. Buradan ipim çıkmıştı. Şuradan boncukların arasından geçiyorum. Bu şekilde. Şuradaki boncuktan da çıktım arkadaşlar. Bir tane siyah alıyorum. Karşıdaki boncuğa girdim. Bu şekilde. Sonra böyle geçtim arkadaşlar. Bu şekilde. 6 tane siyah alıyorum. Bu şekilde tersinden iğnemi girdiriyorum. Çektim. Bu şekilde oldu bakın. Sonra oradaki boncuğun içinden tekrar bir geçiyorum. Şu şekilde. Tekrar şuradaki boncuğun içinden giriyorum. İpimi şurada sıkıştırıyorum arkadaşlar ki sökülmesin. Bu şekilde. Sonra tekrar ipimi boncukların arasından geçirerek ilerletiyorum sökülmemesi için. Daha sağlam olması için. Bu şekilde.
İpi aralarından geçirerek kaybetmeye çalışacağım. Hem daha sağlam oluyor öyle yaptığım zaman. Bu şekilde. Böyle çıktıktan sonra bayağı bir zikzak yaparak boncukların arasından geçtim. Şurada bir düğüm atıp şu şekilde ipimi kesip yakacağım arkadaşlar. Bu şekilde bilekliğimiz tamamlandı. Halkamızı taktım. Papağan klipsimizi de taktım şu şekilde. Burayı sıkıştırıyorum. Uzatma zincirimi de taktım. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.